Neden herkesin bu kadar çok atıştırmakları var? Bende ise sadece bir tane Twix çikolatası. Umarım en azından çok lezzetlidir. Hey, çöpü nereye attığına dikkat et. Yoksa ne yaparsın? Kız gibi sızlanmayı bırak. Ve bu arada çikolatayı birkaç lezzetli parçaya bölmenin bir yolunu buldum. Bu testere bu konuda bana yardımcı olacak. Şimdi benden alacaksın. Yeter, sadece bize dokunma. Niyetim yoktu zaten. Bu testere sadece çikolata içindi. Bunun sizinle bir ilgisi yok. Ama yine de zarar gördük. Zarar mı gördünüz? Bu Twix ya. Bu yüzden her kırıntısı bile değerli. Ne kadar lezzetli. Uzun zamandır Twix'i denemedim. Demek bu kadar inanılmazmış. Tamam, benim de çikolata yeme sıram geldi. Ama önce ambalajlardan kurtulmam gerekiyor. Ve şimdi çikolatayı yiyebilirim. Vay canına, bu iştah ne böyle? Twix gerçekten bu kadar lezzetli mi? Tabii. Çikolatanın neyle mükemmel gideceğini biliyor musunuz? Sütle. Of, neden herkes bana saldırıyor? Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemiyorum. Çikolatalı süt, çikolatalı çikolatalar. Çok fazla çikolata. Ee, siz ne bekliyorsunuz? John, sen de yemeye başlayabilirsin. Ben de tam da harika bir fikir buldum. Sadece çikolata yemek sıkıcı olur. Onlardan büyük bir kule inşa etmek daha havalı olur. Bir bağlayıcı olarak Nutella mükemmeldir. Vay canına John, sen gerçek bir inşaatçısın. Kendine saygısı olan her erkeğin ev inşa etmeyi bilmeli. Özellikle çikolata kuleleri söz konusu olduğunda. Ve kızlar erkeklerin yaptığı her şeyi yiyebilmeli. <laughs> Deneyebilir miyim? Siz ne yapıyorsunuz? Kule neden titriyor? Aa! Ups. John, bizi affet. Sadece çikolatalar çok lezzetliydi. Sorun değil. Kask beni kurtardı. Vay canına, burada kaç tane cips var? Çok fazla. Hayır, çok fazla cipsler sizde var. Bende ise bir tanecik. Onu ancak büyüteçle görebilirim.
Örnek çok iştah açıcı görünüyor. Bence çok lezzetli. Ayrıca çok ama çok küçük. John, sıra sende. E nihayet. Ben de tam da çok acıkmıştım. Kim cipsleri böyle kapatır? Bu şekilde kimse onu açamaz bile. Burada fazla yardım olmadan yapamazsın. Şimdi başka bir konu. Şimdi size nasıl cips yemeniz gerektiğini göstereceğim. İşte. Tadı mükemmel. Ama... Evet, cipsler tam anlamıyla kuleye yakıyor. Şimdi ben de kendi lezzetlerimi yiyebilirim. Ay! Of, yeter artık. Başım zaten çatlıyor. Yapabileceğim bir şey yok. Cipsler çok lezzetliler.
Hey! Uh-oh!
Beni kas kurtarıyor. Neredeyse hiç vuruş hissetmiyorum. Ama ona nasıl ders vereceğimi biliyorum. Sadece bu arabayla bu kuleyi kırmamız gerekecek. Aa, ne kadar lezzetli ve sert. Evet, ama şekerle şansın yok. Teşekkürler Bay Açıklama. Sen olmasaydın bunu anlayamazdım. Ama henüz hepsi kaybolmadı. Modern teknolojiyi kullanırsanız en küçük şeker bile gözlerinizin önünde büyüyebilir. Örneğin iPhone. Vay canına, bunun mümkün olduğunu hiç düşünmemiştim. Aynen öyle. Belki de çok lezzetli. John, senin sıran.
Cool! Thank you.
Tamam, şimdi tüm şekerleri tek seferde yiyeceğim. Hazır mısınız? <laughs> Hayır, hazırız. Ama görünüşe göre sen değilsin. Ama masada daha fazla şeker var. Ellerinizi çekin. Bunlar sizin Skittles'ınız değil. Onlar bana ait.
Nope.
Gerçi hangi renkten başlayacağıma karar veremiyorum. Bu soru piyango ile çözmeliyiz. Peki, önce hangi şekerler olacak? Yeşiller.
Sonra da her şeyi yiyeceğim. Ne kadar güzel bir piyango. Belki bana da bir şeyler sunacak. Vay canına. İçinde daha fazla şeker var. İçinde yine de şekerler var. Sihirli piyango. Ben de istiyorum.
Awesome!
John tatlım, bana da şeker versene. Ay, onu çıkaramadım.
Could you please?
Ee, tamam. Tamam. Ben verebilirim. Çok kibarım. Bu yüzden herkesle paylaşacağım.
What?
Yine ben hariç herkes şanslı. Bana sadece bir tane marmelatlı göz düştü. John, neden gülüyorsun? Belki de bu göz var ama yine de çok lezzetli.
Oh, come on.
Ee, sanırım Emma bana prank için harika bir fikir verdi. Yırtık bir göz kimseyi kayıtsız bırakmayacak.
All right.
Aa, Emma bak ne yaptın. Artık gözüm yok. Ah, ne korkunç. Al onu buradan. Ay. Ah. Ne? Ne? <laughs> Yardım edin. Senin yüzünden Emma, insanlar acı çekiyorlar. Ne ilginç bir film. Ve lezzetli Nesquik.
Wait a minute.
Ha, oraya nasıl göz geldi?
Thank you. Come on!
Böyle korkunç şakalardan sonra lezzetli bir marmelat gözü tam olarak ihtiyacım olan şey. Aynen. Ben de gözlerimden vazgeçmezdim.
Awesome!
John, sen ne bekliyorsun? O hiçbir şey, sadece senin aksine benim iradem var. Ama haklısınız, gözler çok lezzetli. Belki de benimle paylaşabilirsin.
What? No!
O zaman benimle de. Biz arkadaşız. Kızlar kavga etmeyin. Yine de hiçbirinize hiçbir şey vermeyeceğim. Lütfen ya. Neler oluyor? Hayır dedim. Ne oldu? Ha, ben çok iyi görüyorum. Ha. Bakın. Gözlü John. Ondan benim neyi beklediğini ilk ben öğreneceğim. Garip ama boş. O kaka nerede?
Ah, hamam böceği. Tam üzerimde sürünüyor. Alın şu pisliği. Hadi ama bak ne kadar korkunç değil. Çok tatlı bile diyebilirim.
Oh no!
Onunla ne yapman gerektiğini anlıyor musun? Hayır, yapmayacağım. Bakın ne kadar ürkütücü. Bıyıkları da var.
What?
Sen cesaretini toplayana kadar ben kasamı halledeceğim.
Hmm.
Ben şanslıyım. Bakın ne kadar büyük bir Oreo kurabiyem var. Süper. Peki beni ne bekliyor? Vay canına. Ne güzel ve sıra dışı bir sihirli çubuk. Geriye kalan tek şey onun ne yaptığını öğrenmek. Vay canına, çok havalı. Onun sayesinde hepinizi havada tutabilirim. Bakın bu harika bir şey. Hayır, bu hiç hoş değil. Bunu bir daha yapma. Sen çubukla oyna, ben de kocaman iştah açıcı kurabiyemle oynayayım. Belki bana da ısırmama izin verirsin. Hayır, onunla kendim ilgileneceğim. Çok iyi ya. Öyle mi? Neyse, kurnaz ve çok tatsız bir intikam planım var.
Oh yeah.
Bu hamam böceğinin kurabiyeni yerleştirdiğinde ne diyeceksin?
Oh no!
Hiçbir şey söylemeyeceğim. Hamam böceğin çok tatlı. Öyle mi? Neyse, yine de kurabiyeni alacağım. Ağzıma uçsun sadece. Hey, nasıl da utanmıyorsun hırsız? Geriye kalan tek eğlence Emma'nın bir hamam böceğiyle uğraşmanı izlemek. Sizin için çok komik ama bana pek değil. Ama görünüşe göre bunu hızlı yapmam gerekecek. Aferin, cesur olduğunu biliyordum. Hayır, bu hamam böceğinin öylece gitmesine izin vermeyeceğim. İşte Emma, yine de onu yemelisin. Teşekkürler Samantha. Bu ne iğrenç bir şey. Ama ben arkadaş olduğumuzu umuyordum. Bu arada çok ilginç bir şey geldi aklıma. Çubuğum her şeye uçurabiliyorsa o zaman da lezzetli yiyecekleri bana uçurabilir. Baksanıza, burada bir sürü farklı tatlı var. Çok mutluyum. Galiba artık değilsin. Siz ne yaptınız? Çubuğumu kırdınız. Şimdi tek yapmam gereken daha önce gelenleri yemem. Burada bir yıl için yeterince var, üzülme. Aynen. Hepimize yeter bu.
Hmm. Bu sefer ilk ben açacağım. Sanırım beni bekleyen güzel bir şey var. Kesinlikle bir şişe en sevdiğim kola. Ay, işte şimdi kesin köpüklü olacak. Alice, sana açmamı ister misin? Hayır, yapma. Ya endişelenme, her şey yolunda. Şanslıyım, tüm kola şişede kaldı. Güzel. Yani şimdi ben de kasayı açabilirim.
Oh no!
Hayır. Benim için hangi yemeğin gerçekten bok gibi olduğunu nereden bildiler? Limondan nefret ediyorum. Ne kadar şanslıyım. Tırnak içinde söylüyorum. Çok şanslısın. Bende ne olacak acaba? Sihirli bir şeyler var. Vay canına. Bu bir şeker bulutu. Bunu daha önce sadece çizgi filmlerde görmüştüm. Hadi çekin ellerinizi. Bu herkes için geçerli. Şekerlerimi benden çalmanıza bile izin vermeyeceğim. Onlar benim ve sadece benim. Buna ihtiyacım yok. Bende kola var. Vay canına, içine o kadar sıvı sığdığına göre çok şişman. Kötü oldum ben. Kızlar çekilin. Hey, iğrenç. Nasıl da kokuyor. Sana hiç görgü öğretmediler mi? Hepsi bu değil. İşte devamı geldi. Ya senin kükremen yüzünden uçacağız şimdi. Korkunç. Daha az laf, daha çok iş. Emma, neden hala yemiyorsun? Çünkü limondan nefret ederim. Yine de onlarla ne yapacağıma dair bir fikrim var. Limonlardan lezzetli bir meyve suyu yapabiliyorsam neden en ekşi pisliği içeyim ki? Saf, meyve suyun limondan daha lezzetli olacağını mı düşünüyorsun? Şimdi bunu kendiniz göreceksiniz. Sadece beni kıskanıyorsunuz.
Hey! Oh no!
Hey you! Ay, sanırım haklıydınız. Bu asidi ağzınızda bile tutamazsın. Ne yapıyorsun? Bu iğrençlikler tam üzerimizde.
What?
Evet, bu iğrenç bir şey. Gözlerime bile geldi.
Come on!
Acaba şekerlerim nerede? Bulut, bana şeker ver. Ne oldu? Yaşasın. Şimdi bir sürü Skittles'ım var. Burada herkese yetecek kadar var. Hayır, bu benim bulutum. Bu yüzden sizinle paylaşmayacağım.
Yeah!
Sanırım onu öylece alabilirim. Hiçbir şey alamazsın. Benim olduğu gibi benim de kalacak. Hepiniz Skittles'ı denediğinize göre şekerlerin harika olduğunu kabul edin. Bu sefer beni ne bekliyor? Sanırım yine çok havalı bir şey. Kesinlikle ne kadar lezzetli ve parlak bir donat var. Bakın. Sadece yemek değil, aynı zamanda onunla oynayabilirim. Ay, onu yakalamayı henüz öğrenmedim. O kasaların nereye gittiğini merak ediyorum. Ama şimdi umurumda değil. Tek düşündüğüm şey bu lezzetli donat. Ne kadar lezzetli. Ver ısırayım. Hayır. Senin yüzünden parmağımı ısırdım. Şimdi çok acıyor. Sorun değil. Böyle durumlar için her zaman yara bandım var. Süper. Çok teşekkür ederim.
Beni neler bekliyor acaba? Kahretsin, bu iğrenç bir şey. Yine şanssızım. Tavuk yumurtalarından nefret ediyorum. Özellikle çiğ olduklarında. Onlara ne yapsam?
Hmm.
Hadi sana yardım edeyim.
Hey!
Ah, üzgünüm. Şu lezzetli yumurtalara baksana. Hadi onları yemem gerekiyor. Bıktım artık sizden.
What?
Bakın ne kadar tatlı. Artık o benim evcil hayvanım. Ben de öyle bir evcil hayvan istiyorum.
Okay.
Kahretsin, neden sadece yumurtam var? Çünkü civcivler sadece iyi kızlara verilir. Acaba kasamda beni ne bekliyor? Bu bir çeşit bomba gibi görünüyor.
What?
Ne? Bomba mı? Acilen saklanmalıyız. Yardım edin. Belki onu etkisiz hale getirebilirim. Tel kesicim var. Sanırım işleri daha da kötüleştirdim. Kızlar yere yatın.
What?
Vay canına. Bakın burada kaç tane şeker var. Sanırım bu bir şeker bombasıydı. Süper. Benim civcivim de şimdi çikolatalı kardeşi olacak. Önce başlıyoruz. Büyük anne uyanma zamanı, küçük kız yemek istiyor. Baksanıza sıcacık krep. Aa, sorun değil. Büyük anne uyan, krep pişirmeliyiz. Onları nasıl pişireceğimi biliyorum. Büyük anne ve şef hamuru o kadar çabuk yoğurdular ki kimse bunu fark etmedi bile. O lezzetli görünüyor ama ben daha iyisini yapabilirim. İşte elimde bu var. Hamura gıda boyası ekleyeceğim ve krepler rengarenk olacak. Vay canına, Andy bebeği olağan dışı bir şeyle memnun etmeye karar verdi. Baksanıza ne kadar parlak renkli hamur oldu. Ve şimdi üzerinden marshmallow ekleyeceğim ve rengarenk süsler. İşte bu. Sen çok özensizsin Andy. Genel olarak krepler en iyi böyle şurupla yiyilmeli. Bu basit ama yıllardır kanıtlanmış büyükannenin tarifi. Akçaabaç şuruplu mu krep mi? Bu artık kimseyi şaşırtmayacak. İşte size bir profesyonelden krep servisi. Bunun için yumurtayı böyle pişireceğim ve tarife haşlanmış yumurta denir. Hazırlanırken jambon dilimleri ve yeşillik yapraklarını alacağım ve hepsini kreplerin arasına güzelce yerleştireceğim. Haşlanmış yumurtayı böyle alıyorum, üzerine koyuyorum. Tamamdır bebeğin challenge'a katılımcılarının çabalarının takdir etme zamanı geldi. Kimin krepleri onu en çok memnun etti? Rengarenk Andy'nin gökkuşağını çok sevdi. Şimdi ise büyük anneninkine bakalım. Onları da çok sevdi. Oldukça basit görünüyor ama şefin de krepleri ilginç. Ama onu sevmedi, çiğ yumurta. Ve tabii ki abisi kazanıyor. Oley, biliyordum.
Gel düzelteyim bunu. Dokunma bana büyük anne. Çocuklar, herkesin dikkati buraya olsun. Kız et istiyor. Sorun değil, büyük anne yapardır. Emin misiniz? Ben de yapabilirim. İşte böyle alıyoruz ve kızartıyoruz. Zor bir şey yok. Tereyağsız nasıl biftek yapabilirsiniz? Izgara tavasını iyice yağlamanız gerekiyor. Öyle mi? Tamam, şimdi biraz yağ ekleyelim. Andy, bu kadar fazla yağ eklememelisin. Tabii ki tavaya yağ almaya çalışmalı ve etrafındaki her şeyi doldurmalısınız. Şimdi bir parça eti tavaya atıyorsunuz ve kızartıyorsunuz. Vay be, işte bu. Etkilendiniz mi? Tabii ki. Bunu sadece ben de yapabilirim. Tabii ki Andy. Asıl önemli olan ıskalama. Ama ıskalamadım. Ah genç adam. İste ve öğren. Bu arada bifteğim neredeyse hazır. Mükemmel kavurma medium. Şimdi tuz da atabilirim. Güzel olmuş. Ne var burada? Büyük anne bak, ben de şimdi gerçek bir şef gibi yapacağım. Ay!
No!
Hayır. Yere düştü. Evet. Şimdi saç ve kir içinde. Ayrıca çiğ ve az pişmiş. Yani tamam, belki fark etmez. Hayır, böyle bir şey servis edemezsin. Ben ne yapacağım biliyorum. Biraz daha fazla ketçap dökeceğim ve hiçbir şey görünmeyecek. İşte böyle.
Awesome!
Aha, ne kadar da güzel kokuyor. Oh, teşekkürler. Benim bifteğim gerçekten çok güzel. Biraz süsleyeceğim biberiye dallarıyla. Ah, buna süs mü diyorsunuz büyük anne? Ben daha iyi bir şey biliyorum. Vay be. Mia Nusret Gökçe'den ünlü altın bifteğin sırrını biliyor. Bu en pahalı restorandaki gibi olacak. Aa, baksana nasıl yapıyor. Hazır. İşte böyle. Afiyet olsun. Sonunda yemeklerin tadına bakabiliriz. Ketçaplı et bebeğin iştahını açmıyor. Aa, baksana üzerinde saç var. İğrenç bir şey.
Oh my.
Aynı altın biftek. Acaba bebek sevecek mi? Hmm, lezzetli görünüyor ama etkilenmedi. Büyük annenin bifteği harika kokuyor. Ve en önemlisi küçük kızımız sevdi onu. Kolay ve fırfırlar olmadan ama çok iyi tadı var. Büyük anne kazandı. Tatlı yemenin zamanı geldi ve bebek dondurma yemek istiyor. Bunun tarifini biliyorum. Aa, dondurma kolay bir şeydir. Zor bir şey değil.
Oh.
Böyleyse bakalım tarifte ne vardı? Evet, oraya küçük parçalara kesmemiz gerekiyor. Hmm. Aa, tamamdır, parçalayacağım. Bunu yapabilirim. Hızlı hızlı. Bu çok eğlenceli.
Harika. Ne yapıyorsunuz genç adam? Bıçaklarınıza dikkat edin. Bana atmayın. Oh, biraz kafam karışmış. İşte amatör işe alındığında böyle olur. Bu arada ben zaten her şeyi pişirdim. Sadece böyle süsleyeceğim ve çok az bir iş kaldı. Şimdi limonla süsledik ve nane. Tamamdır ve en önemlisi böyle tüstü. Baksanıza, çok iyi duman. İşte bu.
Oh my God.
Şuna bakın, inanılmaz. Vay be, çok iyi. Bu arada büyük annenin her şey hazır. Sadece bunu kesebilmiyorum, çok güzel. O yüzden böyle kare kare çekeceğim. Ve üzerine çikolatalı şurup dökeceğim. Benim dondurmam çok daha havalı olacak. Böyle sardım ve kaseye koydum. Ve üzerinden krem şantiyle süsleyeceğim. Ona bayılırım. Ve üzerinden rengarenk Skittles'la süsleyeceğim. Güzellik bir şey. Ve tabii ki Oreo kurabiyesi. O büyük anne. Var. Bilmiyorum. Ah, teşekkürler. Şimdi ise çikolatalı şurup. Aman tanrım, ne kadar şeker. Ve bu çok iyi. Bakalım bebeğimiz hangisini daha çok sevecektir. Mükemmel bir sunum şaşırttı çocuğu. Ah, tadına bakalım. Vay canına, limonu sevmedi. Çok ekşi olmuş ama istemedi o dondurmayı. Bakalım çikolatalı dondurma nasıl olacaktır? Sevdi galiba. Ve sonunda abisinin dondurmasını yiyebilir. Çırpılmış krema, şeker kamışı, Skittles ve dondurma inanılmaz derecede lezzetli bir kombinasyon ve abi kazanıyor. Evet, biliyordum, biliyordum, ben kazandım. Tamamdır, hadi oynayalım. Herkes odaklansın. Mutfak mücadelemize devam ediyoruz. Aa, büyük anne, siz Fransa'dan geldiniz mi? Kruvasanı nasıl yapmayı biliyor musunuz? Büyük anne kruvasan için iyi hamura bir dükkan biliyor. Onları sadece fırına koydum ve bekliyorum. O ben de böyle yapabiliyorum. Koyduk ve bekliyoruz. İyi miyim? Aferin torunum. Aa, dondurulmuş hamur mu? Iy, neyse. Kendiniz pişirmek o kadar zor değil. Bu arada şefimiz Mia Paris'in en iyi restoranlarında çalıştı ve kruvasanların en eski tarifini biliyor. Bu tarife göre yemekleri Fransa'nın kralı Louis hazırladık. Bu nedenle bebek gerçekten kraliyet tatlısını yiyecek. Andy ve ablası çok güzel bir şeyler yemek isterdi. Ama şimdi sadece izleyecekler. Of, ben de böyle bir şey yemek isterdim. Ama bir fikrim var. Ben kruvasanlarıma Nutella ekleyeceğim. İşte böyle en sevdiğim çikolata. Ah, bu ne tür davranışlar? Ah, kruvasanları çıkarma zamanı.
Aa, ne kadar güzel. Pı, kızarmış pırıl pırıl bir şey. Hadi. Şuna bak, her şey yanıyor. Ah, olamaz. Ah, abicim, Nutella'ya o kadar kafası karışmış ki kruvasanları yandı. Evet, çikolatalı fındık ezmesi gerçekten çok lezzetlidir. Ama şimdi bu yanık şeyi nasıl sunacak? Ah evet, ne yapıyorsunuz? Kruvasanları fırından çıkardım ve içerine krema döküyorum. Biraz çilek ve üzerine pudra şekeriyle süsleyeceğim. İşte böyle mükemmel. Kardeşin tadına bakabilir. Ah, bu ne? Yanmış mı? Olamaz. Bunu yemeyecek. İşte açıcı büyük annenin kruvasanları. Tadına bak bakalım. Ah, bebeğimiz çok sevdi. Vay canına, işte bu çilekler, tatlı krema ve kraliyet tarifine göre hazırlanan en lezzetli hamur. Şüphesiz şefin kruvasanları ilk sırada. Teşekkürler.